Herkese merhaba. Bu videoda size CORS yapılandırması nasıl yapılır onu anlatacağım. Cihaz sekmesinden gezici diyoruz. E, veri bağlantı noktası kontinüitesi internet olacak. Bağlantı modu N-Trip yazan yere tıklıyoruz. Burada I P bağlantı noktası ya da port, e, kullanıcı adı, şifre bilgilerini görüyoruz. E, buraya ilgili bilgileri, ilgili yerleri yazdıktan sonra tamam diyoruz. E, kaynak noktası ayarları, e, al diyoruz. Aşağıda kaynak noktası alma başarılı oldu diyor. E, kaynak noktası ayarını, kaynak noktalarının listesini çekebilmek için cihazımızda internet olması gerekiyor. E, şu an cihazda internet olduğu için başarılı oldu. Yalnız, e, herhangi bir şekilde başarısız olduğu gibi uyarılar alıyorsanız eğer cihazınızdaki interneti kontrol etmenizi tavsiye ederim. E, kaynak noktasına tıklıyoruz sonrasında. E, burada Artsim üç iki G G B olarak kaynağımızı seçiyoruz ve başlat diyoruz. E, sol tarafta zaten veri akışı başlıyor, başladı, giriş başarılı olarak uyarı ve-, veriyor. E, uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra yukarıda fix olarak pozisyonunu, aşağıda gecikme olarak bir saniyede bir veri aldığını ve, e, yatay düşey hassasiyet ve uydu bilgilerini, otuz bir tane uydu görüyor şu an. Bunları aynı şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde CORS yapılandırmasını yapmış oluyoruz.